Merhaba arkadaşlar. Bugün temel kavramlarla ilgili çıkmış sınav sorularını çözeceğiz. Hemen iki bin yirmi iki T Y T'de çıkmış sınav sorusuna bakalım. Aşağıdaki kutuların içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm bölme işlemlerinin sonucu tam sayı olmaktadır. Buna göre A, B, C, D, E toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman verilen bölme işleminde yukarıdaki sayıları yerleştirmemiz gerekiyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi ifadeye baktığımız zaman ilk önce bakalım on ve e, kaç olsun arkadaşlar? on ile beş olsun. Çünkü beş farklı bir ifadeye bölünmez. on ve beş olsun. Kaç olur arkadaşlar? iki olur. dokuz ve üç olsun. dokuz ve üç bölelim. Ondan sonra yine aynı şekilde sekiz ve dört olsun. sekize dört, yediye bir, altıya iki. Burası iki oldu. Burası yedi. Burası da üç oldu arkadaşlar. Bunları topladığımız zaman kaç buluruz? on yedi sonucunu buluruz. Cevap E olur. İkinci soruya bakalım. İkinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar A, B ve B A iki basamaklı doğal sayı olmak üzere A B çarpı B A çarpımı otuz ile tam bölünmektedir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar otuz ile bölünme otuz ile bölünebilme kuralımız neydi arkadaşlar? üç ve ondu değil mi? on ile bölünebilme kuralımız iki ile beşti. Şimdi baktığımız zaman beş ifadesine bakalım arkadaşlar. Şimdi A beş çarpı beş A olduğu zaman arkadaşlar A iki olmaz değil mi? Çünkü burası yirmi beş, burası elli iki ifadesi tam bölünmez. Aynı şekilde dört dediğim zaman bakın kırk beş ve elli dört olur. kırk beş ve elli dört üçün katı olduğu için bu iki ifade olur ee, çarpım durumunda ve olur arkadaşlar. O zaman dört artı beşten kaç buluruz? dokuz sonucunu buluruz. Cevap B olur. Evet, diğer soruya bakalım. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı bir A B C doğal sayının rakamları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ardışık üç sayı elde ediliyorsa A B C sayılarına sıralı sayı denir. Örneğin bir, iki, üç, bir, üç, iki sayı, yüz otuz iki sayısı bir sıralı sayıdır. üç basamaklı A yedi B ve üç B C doğal sayıları bir, birer sıralı sayıdır. Buna göre A artı B C toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ifadeye baktığımız zaman yedi ve üç arasında bir sayı olması lazım B sayısı. O zaman B sayısına ben burada arkadaşlar beş diyebilir miyim? Hem sıralı bir şekilde hem de yedi ile üç arasında bir sayı olması lazım. O zaman A da burada ardışık olabilmesi için A altı, A altı olsun.
C de burada dört olsun. Bakın ardışık oldu. dört, beş, altı ifadesi. O zaman sayılarımız altı, beş ve dört olur. Bu da kaç olur? on beş buluruz. Cevap D olur. Evet, diğer soruya bakalım. Diğer soruya baktığımız zaman A, A, B ve A, B, A doğal sayıları dokuza tam bölünebilen, bölünen üç basamaklı birer sayı olmak üzere bu sayılardan biri beşe, diğeri ise on ikiye tam bölünmektedir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar iki çarpı A artı B ifadesi kaçtır? dokuza tam bölünüyor. dokuz K diyoruz. Şimdi baktığımız zaman A, A, B ifadesi, burada da A, B, A ifadesi burası iki, iki, beş olursa iki, beş, iki olduğu zaman arkadaşlar ifademizi sağlıyor değil mi? O zaman ifademiz A iki, B de beş olur. Buradan kaç buluruz? yedi buluruz. Cevap A olur. Evet arkadaşlar, diğer soruya bakalım. Diğer soruya baktığımız zaman bir, dört ve yedi rakamları kullanılarak yazılan iki basamaklı bir doğal sayı rakamların toplamı elde edilen sayı da bir, dört ve yedi rakamlarından oluşuyorsa bu doğal sayıya dosdoğru sayı denir. Buna göre kaç tane dosdoğru sayı vardır? Şimdi arkadaşlar ifadelerini kullanalım. bir, dört, bir, dört, bir, yedi, dört, bir, dört, yedi, yedi, bir, yedi, dört ve yedi, yedi ifadelerini kullanmamız lazım. Şimdi bu sayıları bir, dört ve yedi rakamları oluşuyorsa bu, biz bu sayıya dosdoğru sayı diyoruz. Şimdi topladığımız zaman iki olur. Bu olmaz. Yani bir, dört, yedi olması lazım. bir ile dördü toplasak beş olur. Bu da o sağlamaz. bir ile yediyi toplasak sekiz olur. Bu da sağlamaz. bir ile dördü top, dört ile biri toplasak bu da sağlamaz. beş olur. dört ile yediyi toplasak arkadaşlar on bir olur. bir sayısını barındığı için bu dosdoğrudur. yedi ile bir toplasak sekiz olur. Bu da sağlamaz. yedi ile dördü toplasak bu da on bir olur. Bu da sağlar. Burada da yedi ile yediyi toplasak on dört olur. Bu da bir ile dört sayılarını barındığı için dosdoğru sayıdır. Baktığımız zaman kaç tane var? bir, iki, üç tane dosdoğru sayı vardır. Cevap C olur. Evet arkadaşlar, diğer sorudan devam edelim. Bir apartman ardışık numaralı her iki katı arasında eşit sayıda merdiven basamağı bulunmaktadır. Bu apartmanın farklı katları, katlarında oturan Arif, Berk ve Can'ın oturdukları katla ile ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir.
Arif'in oturduğu kat ile Berk'in oturduğu kat arasındaki toplam basamak sayısı tektir. Berk'in oturduğu kat ile Can'ın oturduğu kat arasındaki toplam basamak sayısı çifttir. Buna göre Arif, Berk ve Can'ın oturdukları katları numaraları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi baktığımız zaman Arif ile Berk'in katları arasında kaçtır? Tektir. Bakalım bir, iki, bu direkt gitti. Bu da iki, bu da gitti. üç tek, bu da üç tektir. Şimdi baktığımız zaman Berk ve Can'ın e, katları arasındaki basamak sayısı kaçtır? Çifttir. bir, bu da gitti. Bu üç, bu da zaten gitmişti. Buna bakalım. Bu da birdir. Bu da gitti. Bu ikidir. O zaman cevap E olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer sorudan devam edelim. Furkan beşer yıl arayla boyunun duvarı hizasına ölçüyor ve duvara şekildeki gibi işaretleyip santimetre cinsinden üç basamaklı doğal sayılar yazıyor. Furkan'ın boyunun ilk beş otuz altı santimetre, ikinci beş yıl kırk santimetre uzadığı biliniyor. A, B ve C sıfırdan farklı rakamlar olduğuna göre A artı B, C toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ifadeleri düzenlersek yüz artı on B artı A eksi yüz eksi on A eksi B eşittir otuz altıymış değil mi? İfadelerimiz. Şimdi bunu düzenleyeyim. dokuz parantezinde B eksi A eşittir otuz altı ise B eksi A buradan dört buluruz. O zaman beşe bir olur değil mi arkadaşlar? O zaman bir B A ifadesi yüz elli bir olur. yüz elli bir artı kırktan burası yüz doksan bir olur. O zaman biz A değerini bir, B değerini beş, C değerini de dokuz buluruz. İşlem kaç bulur toplamları? on beş buluruz. Cevap A olur. Evet, diğer sorudan devam edelim. Diğer sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki kutular içerisinde eksi dört, eksi bir, iki, sekiz sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde oluşan işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar yerine yazdığımız zaman bakın dörde, eksi dörde eksi bir artı sekiz bölü iki eşittir dört artı dört kaç bulduk? sekiz bulduk. Aynı şekilde sekiz bölü eksi dört artı iki bölü eksi bir. Bu da eksi dört bulduk. Değil mi? Ee, kaç bulduk? sekiz bulduk. Ee, eksi dört bulduk. Şimdi diğer işleme bakalım. Eksi bir bölü iki eksi dört bölü sekizden bu da eksi bir buluruz. Aynı şekilde sekiz bölü eksi bir artı eksi dört bölü ikiden de kaç buluruz arkadaşlar? Eksi sekiz eksi ikiden eksi on buluruz. Bu da gitti ama ikiyi bulamayız.
Diğer soruya bakalım. Aşağıdaki kutular içerisinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlamaktadır. Buna göre A sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman sekizi ikiye bölsek dört olur değil mi? dört çarpı bir olur. bir, dört kullandık. sekiz, iki kullandık. O zaman yediye üç çıkarsak olur. Kalan hangi sayılar kaldı? beş ve altı kaldı. Bu da A sayısına eşit olur. Kaç olur? A sayısı da on bir buluruz. Evet, diğer soruya bakalım. Diğer soruda arkadaşlar Ayça elli altıdan başlayarak ileriye doğru altışar altışar sayıp iki basamaklı bir sayı, A B sayısına ulaştıktan sonra ulaştığı bu sayıdan geriye doğru beşer beşer sayarak on beş sayısına ulaşır. Buna göre A B sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ifademize bakalım. Ee, sayıları hesaplayalım. O zaman şimdi elli altı, altmış iki, altmış sekiz, yetmiş dört, seksen, seksen altı, doksan iki ve doksan sekize kadar iki basamaklı sayılardan oluşuyor. O zaman şimdi arkadaşlar hesapladığımız zaman ileride kaçmış? on beş sayısına ulaşıyormuş. O zaman burada on beşin katı sadece seksen vardır. O zaman A, B ne eşittir? seksene eşit olur. A ile B'nin rakamlarının toplamı istemiş. sekiz artı sıfırdan kaç buluruz? sekiz buluruz. Cevap C olur. Evet, diğer sorudan devam edelim. İfadelerindeki boş kutuların için, içerisine toplama, çıkarma, çarpma sembolleri sırasıyla yerleştirilirse üç işlemin sonucu aynı sayıya eşit olur. Buna göre aşağıdakilerden hangi işaretler olur arkadaşlar? Şimdi hepsinin işareti, o zaman yukarıdaki ifade eksi olduğu zaman eksi dört, çarpma olduğu zaman eksi dört, bu da toplama olduğu zaman eksi dört olur. O zaman çıkarma olacak. İkincisi çarpma olacak. Diğeri de toplama olacak. Evet, diğer soruya bakalım. Evet, diğer sayıya baktığımız zaman n bir doğal sayı olmak üzere doğal sayıların rakamları toplamı kırk dörttür. Buna göre n kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ifadeye baktığımız zaman on üzeri n demiş. Burada kaç tane sıfır var? N tane sıfır var değil mi? Burada n tane sıfır var. Eksi yirmi iki bölü üç ifadesidir. Şimdi ben e, buradaki n tane sıfır var. Buradan yirmi ikiyi çıkarsak kaç kalır? sekiz, yedi, dokuz, dokuz gidiyor değil mi? Kaça kadar? dokuza kadar. Şimdi arkadaşlar buradaki ifadeye baktığımız zaman kaçmış? on dörttür değil mi? O zaman buradaki ifade dokuz, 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 yetmiş sekiz bölü üç diyorum. İfademiz üç, üç, üç. İfadesi üç, iki, altı.
üç ve ikiden arkadaşlar buradaki ifade kaçtır? on dörttür değil mi? O zaman üç tane x artı iki artı altı eşittir kırk dört ise kaç bulduk? sekiz. üç x eşittir otuz altı. X buradan on iki buluruz. N kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar iki ve altı da vardı. Burada iki tane var. on iki, iki daha kaç buluruz? on dört buluruz. Cevap B olur. Diğer soruya bakalım. Diğer soruda arkadaşlar. Şimdi ifadeye baktığımızda kentlerde kentlerdeki okul sayıları artırmak için on bir kent bir proje düzenlemiştir. Bu on bir kentin her birinin on iki ilçesi projeye dahil edilmiştir. Her bir ilçeye her katında yedi derslik ve iki katlı on üç okul yapılmıştır. Buna göre bu proje kapsamında yapılan toplam derslik sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman on bir, on iki, on üç ve yirmi iki çarpı yedi ifadesinde derslik sayıları oluşur değil mi? Baktığımız zaman on bir çarpı on iki çarpı on üç çarpı on dört oluşur. O zaman on dört, on üç, on iki, on bir çarpı on faktöriyel bölü on faktöriyeldir değil mi? O zaman on dört faktöriyel bölü on faktöriyel ifadesine eşit olur. Cevap C olur. Evet arkadaşlar, temel kavramlarla ilgili sorularımızı çözdük. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.